Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Tekrar Denemeleri 8. ile birlikteyiz. Evet, birinci sorumuzda Türkiye'nin enlem ve boylam dereceleri 26-45 doğu boylamı ve 36 ile 42 güney enlemleri şeklinde olsaydı hangisi değişmezdi? Şimdi sıfır ekvatoru çizdim. Bunun yanında 26-45 doğuyu çizdim. Burada bir değişiklik olmamış verilen rakamlarda. 26-45 doğuyu çizdim. Ama Türkiye şu an 36-42 kuzey enlemlerinde yer alırken verilen soruda 36-42 güneye alınmış. Ki buna göre baktığımızda özellik olarak yer aldığı saat dilimleri değişmezdi. Çünkü şu anda 2 ve 3. saat dilimlerinde, o zaman da 2 ve 3. saat dilimlerinde söz konusu olacaktı. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Kış mevsiminde yaşandığı aylar. Şu an biz Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz yaşarken Aralık, Ocak, Şubat'ta kış yaşıyoruz. Ama Güney Yarımküre'de olsaydık bunun tam tersi olacaktı ki verilen durumda olan bir özellik. En uzun gecenin yaşandığı tarih şu an 21 Aralık, o zaman 21 Haziran olacaktı. Çünkü Güney Yarımküre'ye geldik. En kuzeyinden geçen paralel derecesi yine değişecekti. Şu an baktığımızda kuzeydeki 42 iken o zaman 36 olacaktı. Bu da yine değişiyor. 21 Haziran tarihinde şu an güneşlerini daha dik açıyla alıyoruz. O zaman daha eğik açıyla alacaktık. Bu da değişti. Ama saat dilimleri, boylam değerleri değişmediği için herhangi bir değişikliğe uğramadı. Peki ikinci sorumuzda haritada numaralarla verilen koyu renkle gösterilmiş 5 doğrultu var. Yer şekli özellikleri göz önüne alındığında doğrultu boyunca yükselti farkının en fazla olduğu yer hangisidir? Şimdi 2 numaralı alanda çok fazla yükselti değişmiyor. 3 dümdüz bir alan değişmiyor. 4 Şanlıurfa düz bir alan değişmiyor. 5 ki yüksek bir yer zaten platoluk alanlar var. Düz bir kısımda olduğu için değişmiyor. Ama birin olduğu yerde kuzey güney yönünde gittiğim için bir dağ geçiyorum, bir graben. Bir dağ yani bir horst geçiyorum, bir graben. O yüzden yükselti farkı sürekli değişiyor. O yüzden doğru cevabım burada A şıkkı, yani 1 numaralı doğrultu. Bakın doğrultu oldu. Hani orada kuzey güney yönünde çizdiğim için bunu aldım. Doğu batı yönünde çizseydim o kadar değişmeyecekti. Ama kuzey güney yönünde bir sürü yükselti geçip daha alçak bir alanı dikkate alıyorum. Peki üçüncü soruda hangisi karstik kökenli bir ova değildir? Şimdi takke kodlamasını biliyorsunuz. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı. Bunlar zaten en karakteristik olanlar. Bunun yanında Muğla, Denizli, Tavas, Çivril ovaları. Suğla, o yine dikkat aldığımızda karstik. Ama Tercan burada arkadaşlar tektonik oluşumlu fay hatlarına bağlı olarak oluşmuş bir ova olduğu için doğru cevabım A şıkkı oldu.
Dördüncü sorumuzda aşağıda verilen akarsular ve bu akarsular üzerindeki baraj eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kızılırmak, Hirfanlı doğru. Çoruh, Deriner doğru. Sakarya, Oymapınar yanlış. Sakarya üzerinde Gökçekaya, Hasan Polatkan gibi barajlarımız var. Oymapınar, Manavgat üzerinde. Fırat üzerinde Keban, Yeşilırmak üzerinde Almus. Doğru onlar. Yani C şıkkı burada yanlış eşleştirilmiş kısım oldu. Beşinci sorumuzda Sinop Yarımadası. Kapıdağ Yarımadası. Sinop kısmı Türkiye'nin en kuzeyi biliyorsunuz. İnceburun dediğimiz kısım. Kapıdağ Yarımadası Balıkesir'de özellikle Marmara Denizi'nde bulunan bir oluşum. Bunlar tombolo örnekleri arkadaşlar. Diğer adıyla saplı ada dediğimiz oluşumlar. Bir adanın karaya bağlanmasıyla oluşuyordu. Dalgaların özellikle adayla kara arasındaki o kısmı doldurarak artık bunu yarımadaya dönüştürmesi şeklinde bir şekil oluşuyordu. O yüzden dalga birikim şekli oldu. D şıkkı doğru cevabımız. Altıncı soruda Türkiye'de yapılan aşağıdaki ekonomik faaliyetlerin hangisine denizlerin etkisi daha azdır? İşte balıkçılık denizlerde yapılıyor ki Karadeniz en gelişmişi. Tuz elde etme İzmir Çamaltı Tuzlası. İçme suyu çok fazla temin etmiyoruz tuzlu su olduğu için. Turizm deniz turizmi, yük taşımacılığı deniz yolu özellikle. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yedinci sorumuzda aşağıda verilen yerlerin hangisinde sıcak su kaynaklarından jeotermal yani buhar gücünden enerji üretimi yapılmaktadır? Türkiye'nin ilk jeotermal santrali Denizli Sarayköy'de kurulmuştur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. 8. sorumuzda Kırklareli ve Gaziantep illerinin yıllık toplam yağış miktarları benzer olmasına rağmen yaz mevsiminde kuraklık Gaziantep ilinde Kırklareli iline göre daha fazla olmaktadır. Şimdi Gaziantep Güneydoğu Anadolu'da, Kırklareli Yıldız Dağları yani Karadeniz'e kıyısı olan bir noktada ki bunların buharlaşma miktarlarının farklı olması kuraklığa etki ediyor. Kırklareli ki o alanda Karadeniz iklimin etkileri görüldüğü için çok fazla yaz döneminde sıcak ve kurak geçmiyor. Ama Gaziantep'te sıcaklık ve kuraklık buharlaşma arttığı için farklı durumlar dikkate alınıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuzda bir grafik verilmiş. Bu grafiği dikkate aldığımda Mart, Nisan, Mayıs aylarında en fazla yağış almış. Üçünü toplarsam ilkbaharda aldığını görüyorum. İlkbaharda aldıysa bu ılıman karasal iklim. Bir de Akdeniz iklimi var, en fazla kışın alıyor. İkide Akdeniz iklimi var, en fazla yağışı kışın alıyor. Üçte Akdeniz iklimi var, en fazla yağışı kışın alıyor. Dörtte Karadeniz iklimi var, en fazla yağışı sonbaharda alıyor. Ama 5'te karasal iklim şartları ilkbaharda daha fazla yağış aldığı için doğru cevabım E şıkkı oldu.
Peki diğer sorumuz. Dünya üzerinde yalnızca bir bölgede yetişebilen bitki türlerine endemik bitki deniyor. Türkiye'de endemik bitki çeşitliliği oldukça fazla ki Türkiye'deki 12.000 türün yaklaşık olarak baktığımızda 3'te 1'i ya da 4.000'e yakın türü endemik özellik gösterebiliyor. Hangisi endemik bir tür değildir? Anzer çayı, sığla ağacı ki sığla ağacı en önemlisi Muğla ve çevresinde, Nemrut soğanı, ıstranca meşesi bunlar endemik türleri oluştururken gelincik otu endemik bir tür değil, bozkır türleri arasında sayılıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Peki 11. sorumuzda Türkiye'de 1963 yılına kadar nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir politika uygulanmış. Bu politikalar sosyal, ekonomik ve hukuki önlemlerle desteklenmiştir. Hangisi bu önlemler arasında yer almaz? Çok çocuklu ailelere vergi muafiyeti, daha fazla çocuk yapmaları yönünde bir teşvik var. Yoksul ailelere ücretsiz ilaç dağıtımı yine teşvik. Fazla çocuk sahibi olan annelere madalya verilmesi yine teşvik. O dönemde de yapılan çalışmalardan birisi. Yurt dışından gelen ailelere gümrük vergisi muafiyeti yine var. Ama çok çocuklu ailelerin çocukların askerlikten muaf tutulma gibi bir durumu söz konusu değil. Önlem olarak bunu almadık diyebiliriz. E şıkkı doğru cevap. 12. sorumuzda hangi köyaltı yerleşmeleri devamlı bir özellik gösterir? Sürekli özellik gösterir. Çiftlik sürekli köyaltı yerleşmesidir. Divan sürekli köyaltı yerleşmesidir. O yüzden 1 ve 3'ü dikkate almak mümkündür. D şıkkı burada doğru cevabımız oldu. 13. sorumuzda Çukurova'da yıl içerisinde birden fazla tarım ürünü yetiştirilmekte. Buğday hasadı yapıldıktan sonra genellikle mısır veya soya üretimi yapılıyor. Bu durum üzerinde Çukurova'nın verimli alüvyal topraklara sahip olması, iklim koşullarının tabii uygun olması ama yer şeklinin sade olması etkili değil çünkü yer şeklinin her sade olduğu yerde biz birden fazla ürün alamayabiliriz. İşte Konya gibi alanlar, çünkü iklimin de uygun olması gerekiyor bu konuda. O yüzden 1 ve 2 etkili olmuş. Yani C şıkkı 13. sorumuzun doğru cevabıdır. 14. sorumuzda Türkiye'de hayvansal ürünlerin üretiminin yıldan yıla büyük dalgalanmalar göstermesi hangisine kanıt oluşturur? Türkiye'de hayvansal üretimin daha çok iklime, doğal koşullara bağlı olduğunu biliyoruz. Ki o dönemde mesela bir küçükbaş ya da büyükbaş fark etmez. Büyükbaş hayvancılık diyelim. Çayır bitki örtüsü var. O yıl kurak geçti. O çayır bitki örtüsünde bir azalma olursa ne olacaktır? Hayvansal üretimde düşecektir. Çünkü doğal koşullara bağlı olarak bir durum söz konusu, üretim söz konusu. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı ki biz buna biliyorsunuz mera ya da yayla hayvancılığı adını veriyoruz. Özellikle az önce bahsettiğimiz durum için söylersek. Peki 15. sorumuz. Yerin derinliklerinden gelen sıcak su kullanarak enerji üretmek mümkün. Jeotermal enerjiydi. Türkiye'de jeotermal enerji santrali Denizli Sarayköy, Aydın Germencik gibi alanlarda bulunuyordu. Şu anda gösterilen alanlar içerisinde 2 numaralı merkezi dikkate almak mümkündür.
16. sorumuzda hangileri ham madde kaynağına yakın değildir? Şimdi Samsun Bakır Sanayisi'nin kurulması ulaşım, liman. Orada bakır çıkmıyor arkadaşlar. Karabük Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasında taş kömürü ki enerji kaynağı burada demir, ham madde olan demir çıkmıyor. Yatağan termik santralinde orada bulunan linyit söz konusu olmaktadır. Ki yakın değildir dediği için 1 ve 2, yani bir ulaşım, 2 enerjiden dolayı kurulduğu için ham madde yakınlık söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. 17. sorumuzda ülkemizde ulaşım sistemlerinin gelişimiyle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Cumhuriyet'ten öncesi dönemdeki ilk demiryolu İzmir-Aydın arasında açılmış. Cumhuriyet döneminde demiryolu yapımının ülkemizin doğu vilayetlerine daha fazla önem verildiğini gösteriyor. İkinci Dünya Savaşı ülkemizde demiryolu yapımını olumsuz etkiledi. Evet, o ekonomik durum olumsuz etkiliyor. Ülkemizde 1950 yılından sonra demiryolu yapımı yerine karayoluna ağırlık veriliyor. Günümüzdeki demiryollarının tamamı Cumhuriyet döneminde değil arkadaşlar. Cumhuriyet'ten önce özellikle baktığımızda oradaki hat üzerinde Konya mesela Ankara hattının doğusunda kalanlar Cumhuriyet'ten sonra, ama bunun batısında kalanlar daha çok Cumhuriyet'ten önce yapılmış hatlar olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 18. ve son sorumuz. Türkiye'de turizm sektörünün ekonomiye katkısını arttırmaya yönelik bir çalışma değildir. Turistik ürün oluşturulması ve pazarlanması var. Yatak kapasitelerinin arttırılması, tarihi yapıların yenilenmesi ve turizme açılması, turizm bölgelerindeki ağaçlandırma çalışmaları. Yani ağaçlandırma yapınca oraya turist gelmez arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Sağlık turizmi, ekoturizm, kongre turizmi, bunları tabii ki insanlara sunmamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız bu soruda D şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.